Mehmet Bey'e geçerken ben de bir hatırlatma yapmak istiyorum bakış açısı olarak. Dün de Mehmet Altan dedi ki aslında bu kadın cinayetleri, çocuk istismarları, bunların ana planındaki şey suç ekonomisinin uygulanması. Yani işte baronların, uyuşturucu baronlarının, kara para aklama baronlarının gelip Türkiye'de bu işlerini görebilmesi ve kanunun hiçbir şekilde burada ceza uygulamaması. E böyle bir hukuk sistemi olunca haliyle kadına cin, şiddette dahi bir uygulamada eksiklik yaşanıyor. Mehmet Bey çok iyi hazırlandı bu konuya. O yüzden sözü çok da uzatmadan bırakayım size. Epey bir not almışsınız.
Şimdi biz <clears throat> bundan önceki İçişleri Bakanı P K K'ların ayakkabı numaralarına kadar biliyordu değil mi? Bu devlet öyle büyük bir devletti. İçişleri Bakanı her gün çeteleri, uyuşturucu tacirlerini yakalıyordu. Demek ki iş sade oraya yönelmiş. Bu taraf boş kalmış. Suç kaydı ne demek? Ya Cumhurbaşkanı diyor ki bunların cezaları onanmadığı için istinafta, Yargıtay'da dijital sisteme girmiyor. Girmediği için suçlu görünmüyor. Görünmediği için bırakılıyor. Ya yirmi bir suç kaydı ne demek? yirmi bir kere suç işlemiş bir insan. Bunun kaydı var. Biz yoldan geçerken polis çeviriyor. G B T'ne bakıyor. G B T'nde bir tek bir tek evet bir tek aranmanı mı gösteriyor?
Kesinlikle orada abi çok doğru şeyi söylüyor.
G B T her şeyi gösteriyor. yirmi bir suç kaydı olan bir insan birini öldürür. Bu kadar basit. Bu kafada, bu mantıkta olunmalı. İki, bizim Türk Ceza Kanunumuz bin dokuz yüz otuz altıda kabul edildi. Sadece anayasayı, anayasayı A K P iktidarı on iki kere değiştirdi. Türk Ceza Kanunu Cumu otuz sekiz kırk, kırk üç defa birini ha birini birini otuz sekiz birini kırk üç defa değiştirdi.
kırk beş. kırk beş tahmin ediyorum. kırk küsur. Tabii tabii.
Bütün bu değişiklikleri yapan kendileri. Kendileri. En son Türk Ceza Kanunu'ndaki değişikliğin yürürlüğe giriş, girdiği tarih bir Haziran iki bin yirmi dört. Cumhur'daki değişiklik. Neydi daha önceki sistem? Ayhan biraz değindi. Silah. Abi birini öldürmek için ya silahın olacak ya bıçağın olacak ya. Eskiden bunlar suçtu. Günümüzde suç değil. Sosyal medyada falan anlattınız ya. Abi on beş Temmuz'da Oyhan, Ayhan Bora Kaplan'ı çağırdılar ekibiyle T R T'nin önüne. Bakan da orada. Ellerinde Kaleşnikovlar ya. Abi nereden buldun? Kimse sormuyor. Ayhan Bora Kaplan'ı sonra yatırıp yere gözaltına alıyorlar. on beş Temmuz'da bu silahları nereden buldun getirdin Ayhan Bora'ya? Ayhan Bora Kaplan da diyor ki bakanımız emretti, T R T'yi kurtarmaya gittik. Kimi kandırıyorsunuz ya? Bakın çok net bir şey var. Narin olayını hepimiz biliyoruz. üç yüz seksen tane Kaleşnikov mermisi yakalandı. Bir tane haber oldu mu? İddianamelerde valinin, emniyet müdürünün, Adalet Bakanı'nın, İçişleri Bakanı'ndan bir defa üç yüz seksen tane Kaleşnikov mermisi duydunuz mu? Silahla hiç ilgileri yok.
Ya üç yüz seksen mermi varsa bu köyde Kaleşnikov da vardır kardeşim. Hiç ya bunların üzerine zerre kadar gidilmiyor. Neymiş? Hadım olacakmış. Ya abi hadım olan bir insan bıçakla birini öldüremez mi? Hadım olan bir insan ateş edemez mi? Yani hadım, hadımla bu işi çözeceğini nasıl düşünebilir ya?
<laughs> Boğu verir yani.
Ya nasıl düşünebilir ya?
<laughs>
Hadım olan bir insan sanki kollarını kestin de ateş edemeyecek.
Olacak demiyor da mevzuat uygun diyor.
Mevzuat uygun diyor ama daha sonra ne diyor?
Evet.
Ama bu mevzuata düzenleme yapmamız lazım diyor. Ha, sanki millet de şöyle anlıyor. Mevzuatımız uygun. Hemen yarın hadım yapabiliriz. Yok öyle. Onun da düzenlemesi var. Artı bu da çözüm değil. Bunu önerenler de yanlış, yanlış. Bu öneriler de yanlış. Hadım olan bir insan bıçak da kullanır, silah da kullanır. Daha da delirir. Ya bunlar çözüm değil. Bu infaz yasasını getiren A K P şimdi infaz yasasından şikayetçi. Şikayetçi ya. Cumhurbaşkanı şikayet ediyor. Adalet Bakanı şikayet ediyor. Adalet Bakanı yeni düzenlemeler gelecek. E kardeşim, Türk Ceza Kanunu, Cumu kevgire çeviren, en son bu düzenlemeyi getiren, Ayhan'ın anlattığı gibi üç yıl ceza alan cezaevine girmeden mahkemeden serbest bırakılıp gidiyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Polisi vuran on bir yıl ceza almış, üç yıla indirilmiş. Yargıtay'da onamasını beklerken bunları yapıyor. Böyle bir şey olabilir mi?
Uygulamada düşüyor.
on bir yıl, bak on bir yıl ceza alan bir insan Yargıtay safhası da olsa, Yargıtay safhası da olsa tutarsın. Peki bunu para işine döndürelim. Para cezasına RTÜK ceza kesiyor. Sen itiraz ediyorsun idare mahkemesine. Bu haksız bu ceza diye. Hayır diyor, önce parayı yatır, ondan sonra dava devam etsin diyor. Vergi davaların, bak tabii vergi davalarında da öyle.
Haksızsa biz sana iade ederiz diyor.
Devlete karşı vergi borcum var. Diyor ki parayı ya haksızsın, aç davayı diyor, kazanırsan parayı geri alırsın diyor. Burada öyle işleyen kanun, cumuk, İnsan öldüren birinde ya senin cezan kesinleşince seni içeri alırız diyor.
Bir de idam cezası da konuşulurken birkaç hafta önce, tabii ki bu demokratik ülkelerde uygulanmaması gereken bir şey ama hep şu söylendi.
Böyle bir şey olur mu ya?
Ya o ceza da bir şekilde yorumlanır, ucu işte siyasilere de gelebilir, ağırlaştırılmış müebbet alanlara da gelebilir. O yüzden tehlikeli bir durumda denildi.
Tabii tabii. Biz mevcut yasalarda bile, mevcut yasalarda bile A K P kendi getirdiği kanunu şimdi beğenmiyor. Bir de sanki başkalarını suçlayacak. Bu düzenlemeyi değiştirmemiz lazım. Kardeşim bu düzenlemeyi kim yaptı ya? Kim getirdi ya? kırk, kırk beş defa T C K'yı değiştirmişsin. otuz sekiz defa Cumhur'da değişiklik yapmışsın. Bu değişiklikleri kim yaptı?
Gizem Hanım, e,
Artan, artan orantılı ceza, pardon. Artan orantılı ceza. Nasıl artıyor bu orantılı ceza biliyor musunuz? Benim oğlumun başına geldi ya. Ankara Üniversitesi rektörü bir hıyarlık yaptı. Tweet attı. Adam suç duyurusunda bulundu. Ceza aldı. Bir tane daha ceza alırsa sekiz ay ceza aldı. O sekiz ay bir defa daha ceza alırsa o uygulanacak. Bereket adam FETÖ'den içeri girdi. İçeri atıldı.
Bereket.
Ama ama o ceza kaldı.
<laughs> Güzel.
Hayır, o ceza kaldı ama.
Kaldı. Yazıldı o artık tabii.
Ya böyle, ya böyle bir şey olabilir mi? <laughs> Sen bir suç işledin, ben seni bıraktım. Bir daha suç işlersen onu da yatarsın. Bu düzenlemeyi bunlar getirdi. Başkası getirmedi ki Mustafa.
Doğru. Doğru.
Yani sen birini bıçakladın, iki yıl ceza aldın.
Bir daha bıçaklarsan.
İki yıl ama bir daha bıçaklarsan diyor, o iki yıl iki yılı da yatırırım sana.
<laughs> Tabii.
Ya böyle bir düzenleme olur mu ya? Bu düzenlemeyi kim getirdi? Şimdi kim şikayet ediyor bundan?
Nasuh Bey bir şey mi ekleyecektiniz?
Yani şimdi dedi, sordunuz ya umudunuz var mı diye.
Hı hı. Yok dediniz.
Kesinlikle umudumuz yok. Şimdi Mehmet abinin de anlattığı gibi şimdi bu infaz düzenlemesinden çıkacak olanın ne olacağını hepimiz tahmin ediyoruz.
Evet.
Yine yola kadın cinayetlerini bahanesiyle yola çıkıp yine kendilerine muhalif olanları içeri tıkma metoduna çevirecekler. Yani yine beklediğimiz gibi yüz kızartıcı suçlarda cezasızlık değil, tam tersi orada yine bir yalap şalap düzenleme yapacaklar ama asıl dertleri yine döndüğümüz gibi muhalefeti bir şekilde içeride tıkma noktasına getirecekler.
Diye düşünüyorsunuz peki.
Yani bakınız, valinin anlattık ya, yani bir valinin çıkıp da zincirle dövmüş bir vatandaşın yurt dışına kaçtı merak etmeyin gelmezler dediği bir noktada hangi vatandaşın, ve önemli bir bilgi daha var. Yani ne kadar doğru biliyorsunuz, bir gazeteci arkadaş bundan dolayı hapse girdi ama şimdi sosyal medyada bunlarla ilgili paylaşım var. Bu e, panel denen bir uygulama üzerinden tüm vatandaşların bilgilerine ulaşılabildiği söyleniyor. Biliyorsunuz Bakan Bey şey demişti, bir sızma oldu pandemi döneminde dedi. Ya bu bu kadar basit bir konu mu? İşte siz vatandaşı koruyamadıktan sonra ya bu suç tabii ki artar. Bugün bakın bana bir kadın mesaj atıyor arkadaşımız. Ben diyor gizliliği olan, yani bir şiddet mağduru olduğu için gizlilik kararı alınmış bir kadının bütün bilgileri o panel uygulaması üzerinden alınmış, kendisine atılır, atılır duruma gelmiş. Beni diyor kim koruyacak şimdi diyor. Yani durum bu kadar vahim.
E ben bir başka bir başka örnek mesela sosyal medyada geçen gördüm. İş görüşmesine gidiyor. Gittiği yerde işte iş yeri sahibi tarafından tacize uğruyor.
Evet, tacize uğruyor.
E sonrasında yine bir dava açıyor ama uzlaşma noktasında Uzlaşılmış çoktan, bunu öğreniyor ve ona giden mahkeme zaptında da diyor ki benim adresim, iletişim bilgilerim hepsi var.
Evet.
Yani bu kişi beni eğer tehdit edecekse kapımın önüne gelebilir. Çünkü adres de elinde. Yani bu düzenlemede bile bir şikayeti var kadının, kız çocuğunun, genç kızların.
Şimdi kadınlar ne yapıyor? Yolda yürürken telefon kapalı bile olsa biriyle konuşurmuş gibi yapıyor. Yani bana bir şey, tabii bana bir şey yap, tabii ta, arayıp konuşuyorlar çoğu zamanda güvenemedikleri için.
Ben takside bazen öyle yapıyorum. Hatta arayıp konuşuyorum gece taksiye bindiğimde. Evet.
Peşinden ısrarlı bir takip olursa başka bir apartmana giriyor. Ev adresimi öğrenmesin peşimden gelen sapık diye. Şikayet ediyorsun gidip karakola. Filan bana küfretti, beni taciz etti, beni kapıma kadar kovaladı. Dava açılıyor. Ona giden tebligatta iddianameyi gönderiyor. Tebli- Senin ev adresini yazıyor ya. Ev adresini yazıyor. Beyoğlu'nun ortasında tokatlanıyorsun, şikayetçi oluyorsun, karakola gidiyorsun, iddianame hazırlanıyor. Beyoğlu'nda olan bir olayda senin ev adresin var şikayetçi diye.
Şimdi hukuktan ne kadar umutluyuz diye sorduğumuzda şunu hatırlatayım. İstanbul'a bir başsavcı atandı biliyorsunuz.
Evet.
O başsavcının geçmişini biliyor musunuz verdiği karar? Enis Berberoğlu ile ilgili A Y M kararını tanımıyor.
Evet. Tanımıyor.
Yani böyle bir başsavcı atandı.
Evet.
Öyle demişler ama.
Bu bir mekanizma.
Tanıma demişlerdir.
Tanıma demişler.
Ha şimdi tam
Ya
Tabii.
onu, onu oraya gelecektim.
o yüzden her bir diliminde eğer düzenleme gerekiyorsa baştan çarpıklık var.
Nasıl söylediğin de aklıma geldi. Abi Türkiye Cumhuriyeti'ne en iyi kanunu getir. En iyi Türk Ceza Kanunu koy. En iyi cumuğu koy. Bu yönetim olduğu sürece uygulanması mümkün değil.
O kadar. Tabii.
Mustafa da aklıma onu getirdi.
Tabii.
Mümkün değil ya. En iyi kanunu koy. Ver papazı al papazı. Papaz gitti, Trump'la basın toplantısı yaptı. Bu Deniz, ben bu can bu bedende olduğu sürece bu gazeteci, Alman gazeteci Deniz e, buradan gidemez. Deniz cezaevinden direkt havaalanına götürülüp özel uçağa bindirildi. Ne kanunu ya? Biz kanun konuşuyoruz burada.
Şey, dün DEM Partisi teröristi, bakın yani çok büyük bir suç.
Evet.
Konuşacağız onu. Onu konuşacağız Nasuh Bey.
Yani <laughs>
Şimdiden giriş yapmayalım. Haklısınız. Ona ayrı ayrı çok fazla başlık hazırladık.
tamam.
Ama yani burada belki de şunu söylemek lazım. Kendi çocuğu olsa, kızı olsa, eşi olsa ne tepki verirdir düşünse, yani oradaki savcıydı, yönetim mekanizmaları da başka bir şey olur mu bilmiyorum.
Onu üniversitelere uyarla. Çocuklar üniversite içinde eylem yapıyor. Bahçeye çıkacaklar, rektör izin vermiyor. Ey rektör bey, senin kızın yok mu? Senin karın yok mu ya? Yarın onların başına gelmeyeceğinin garantisi var mı? Türkiye'de yeri yerinden oynamış. Bütün üniversitelerde eylem var. Türkiye'nin seksen bir ilinde eylem var. En umulmadık illerde eylem var. Bütün yurtlarda kızlar ayaklanmış. Onların söylediğine bak. Neşteri vuracakmış.
Ama Orada kadını, çok özür dilerim, kadını koruyamayanlar, ben bir görüntü gördüm Eskişehir'de zannedersem.
Neşteri... Evet.
Ya o kadar sıra sıra polis var ki korumayanlar, biz eğer hükümete ses çıkaracaksanız biz oradayız.
Evet. Evet.
Bin polisle karşınızdayız mesajı veriyor. İşte bu kadına şiddeti arttıran bir bakış açısıdır.
Hı hı.
Evet. Son bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi hep Cumhurbaşkanı da bugün e, ondan bahsetti. Sosyal medya, sosyal medya, sosyal medya, siteler, internetler. Abicim bu sosyal medyada bir tek erkekler mi var ya? Bu kadınlar sosyal medyadan etkilenip gidip bir erkeğin boğazını kesti mi ya? Kesti mi Gizem? Ya sosyal medya bu gençleri, çocukları, erkekleri azdırıyor. Gidip kadınlara teca- taciz ediyorlar. Gidip kadınların boğazını kesiyorlar. Kardeşim kadınlar da aynı sosyal medyaya bizim gibi giriyor. Bizim gibi giriyor. Onlar niye yapmıyor ya? Onlar niye yapmıyor? Bu sosyal medyayı kapatmak çözüm mü ya?
Yok.
Böyle bir şey olur mu ya?
Discord kapatıldı biliyorsunuz. Orada da bu arada Discord'da açık, yani bazı kodları paylaşabiliyorsunuz.
Kapatıldı. Onda da
Yani Twitter gibi, Facebook gibi kolay bulunabilen, tespit edilebilen bir yer değil.
bakan, Ulaştırma Bakanı o konuda bir gaf yaptı Gizem. Diyor ki biz bunu geçen hafta kapatsaydık çok tepki alırdık. Bu hafta kapattık, tepki olmadı bakın diyor. Ya madem bunu biliyordun, bunlar ayarlıyor madem, niye kapamadın bir hafta önce ya?